dan bahsetmişken posta güvercinleriyle devam edeceğiz. Diyeceksiniz ki ne alaka? Valla posta güvercinlerinin tanesi 1 milyon 250 bin euro değerinde olunca haliyle bu konuyu konuşmakta bizim için ilginç hale geldi. Şimdi posta güvercinlerini stüdyomuzda ağırlıyoruz ve posta güvercinleri denilince tabii çok meşhur bir aile Alp Da ailesinin iki ferdi de bizlerle birlikte. Bayram Alpdağ hemen benim yanımda ve Fatih Alpta Hoş geldiniz. Hoş bulduk. bulduk. Valla e, o kadar şaşırdım ki ben ilk duyduğumda. E, posta güvercinleri 1 milyon 250 bin euroya satılıyor. Bu doğru mudur her şey? Doğrudur. Evet doğru. Peki şimdi bizim stüdyomuzda bulunan bu üç şahane güvercinde yine bu değerde bir güvercin midir? Ee, 1 milyon 252 bin euroya satılan güvercinin yavruları. Yavruları. Evet. Ama bunlar da değerlidir o zaman. Tabii bunlar da şu anda e, Türkiye şartlarında 250 bin TL civarında da her bir tanesinin değeri. Ya bir güvercin 250 bin lira. Evet. Yani ev fiyatına güvercin. <laughs> evet Vallahi ev fiyatına. Vallahi bunu böyle normal kafeste değil de altın kafeste saklasanız <laughs> yeridir yani. Zaten... Peki şöyle başlayalım. Buyurun. Ee, nasıl başladınız buna? Bu, bu işe nasıl başladınız? Kaç yaşında başladınız çok kısa? İlk ben başladım 1978'de ee, normal bir kuş Kaç olarak. Kaç yaşındaydınız? Ee, o zaman 9 yaşındaydım. Evet. Ondan sonra sene 90'lara geldiğinde dedik yani bu işi nasıl ileriye götürürüz? Postaya başladık. Yani 97 senesinden posta güvercine başladık. Şimdi Bayram Bey adım adım ilerliyorum. Kısa evet. cevap soru cevap yapalım. Evet. Bunlar posta güvercini, evet, değil mi? Güvercine. Ne demek posta güvercini? Posta güvercini haber taşıyandı Osmanlı zamanında. Günün şartlarında da yarış olarak yani 1300 kilometreden salıyoruz evine geliyor. Yani 100 kilometreden 1300 kilometre kilometreye kadar gidiyor. ...ve yuvalarına geri dönüyorlar. Bir dakika şimdi... ...1300 kilometre yol evet. kat ediyor bu evet. güvercin... ...ve evet. tekrar geri geliyor. Aynen öyle. Yani buradan Avrupa'ya gidiyor... Avrupa'ya gitmiyor. Buradan Adıyaman'dan salıyoruz. Adıyaman'dan İstanbul'a geliyor. Yuvasına geliyor. Veya da Elazığ'dan salıyoruz. Elazığ'dan e, İstanbul'a geliyor. Ha yok yani mesafe olarak. Mesafe mesela, olarak. olarak Bulgaristan'a göndersiniz. Heh, oraya tabii. da gidip gelir. yani, gelin. Evet. Ama siz Türkiye içinde de genelde. Türkiye içinde. Evet. Peki Bayram Bey şimdi benim hakikaten çok merakıma mucit oldu. Nasıl geliyor? Ne, nasıl biliyorlar yani yönlerini, evlerini, gidecekleri yeri? Mesela siz ona navigasyon gibi nasıl koordinat mı verin? Nasıl oluyor bu? O Allah'ın bir hikmeti. E, olan bir e, Fatih açıklasın Şimdi bununla güvercinleri biz e, yavruyken e, geri gelecekleri kümeslerine alıştırıyoruz. Yavaş yavaş bunları 5 kilometre 10 kilometre e, tarzında salıp geri geliyor. E, bunların da kendi içgüdüsel şeyinde his, koku, güneş ve manyetik alan e, duyuları, duyuları var, yani. var. Bu duyular şeyinde evini buluyor. Evine geliyor. Ondan sonra biz güvercinleri 100 kilometreden başlıyoruz. E, bu güvercinleri taşıyan yarış güvercini Taşıyan araçlar var. Bu araçlar 5000 bin e, kuş taşıma kapasiteli. Bu 5000 kuş bu sefer başlıyor 100 kilometreden e, 750 kilometre, 850 kilometre kadar salınıp evlerine geri dönüyor. Ama Fatih Bey onu bir açıklayalım net olsun. Ben şu tam anlamadım. Şimdi mesela siz İstanbul'daki bir noktadan evet salıyorsunuz. Yok öyle Yok. değil. Ha, tamam. O noktaya gidiyorsunuz, oradan İstanbul'a geliyorlar. Güvercinlerin alışmış olduğu bir nokta var. O e, kendi kümesleri. O noktayı unutmazlar kolay kolay. Hı. Biz onları yavaş yavaş iler, mesela İzmir, Adapazarı, Bolu, Gerede şeklinde salıyoruz. Oradan da salınan yerinin koordinatı alınıyor. Bir de gelecek yerin koordinatı alınıyor. Arasındaki hava kilometresi çıkıyor. Bir kuşun da dakikada kaç metre uçtuğu ortaya çıkıyor. Bu metreler zarfında şampiyonluklar belli oluyor. Bir kuş mesela bir dakikada 1650 metre kadar uçabiliyor. Bunun şeyinde de liste otomatik olarak bütün yarışan kişilerin koordinatları olduğu için listeleri halinde otomatikman yarışın birincisinden sonuncusuna kadar liste çıkıyor. Biz aslında şu anda şampiyonları mı alıyoruz? <laughs> evet, değil mi? Evet, evet, aynen. Ya bir şey soracağım. Hiç, yani şöyle korkmuyor musunuz ya? Yani sizin tabii bu çocuğunuz gibi. Ben de tabii, düşünebiliyorum evet, şimdi. Ya. Evet. Ee, öz çocuğunuz gibi bakıyorsun. Zaten hayvan sevgisi üst seviyede belli bir şey. Evet. Başına bir şey gelecek diye endişe etmiyor musunuz? Allah aşkına, havada uçağı var, işte başka kuşu evet. var, kartalı var. Mesela başka hayvanlara karşı tehdit evet. oluşturmazlar mı? Evet. Şimdi şöyle bir şey, bunların zaten en büyük değerlerin olması sebepleri de bu bu kadar yırtıcı hayvandan bu o kadar kilometreli uçup evine varması kuşun değerini arttırıyor. Hmm. Yani biz bunu el, el, bebek, gül bebek gibi e, kafesimize saklasak bu güvercinler bu değerlere varmıyor. Bu kuşların şu anda babasının 1 milyon 252 bin euroya satılmasının en büyük sebebi 2 sene üst üste Belçika'da uçup e, orada az güvercin şampiyonu, e, Belçika genel şampiyonu olması, iki sene, ilk senesinde 3. olması, ikinci senesinde şampiyon olması, olimpiyatlara gidip şampiyon, olimpiyat şampiyonu aynı zamanda kuşta. O yüzden bu kadar değerli. O yüzden bu, bu kadar bir değerli. Bir kere, bir kez daha madde madde söyleyelim yani. Tabii. Kuşlar niye 250 bin lira değerinde? Veya niye babaları, babaları, babaları mi? evet. 1 milyon 250 bin euroya satılmış. Niye? Evet. Çünkü bir, siz az önce dediniz, evet. yön tarifini çok iyi çok iyi yapması yapıyorlar. Evet. Ve hızlılar aynı hızlılar zamanda. Ve bir yarış değil, bir sene içinde 10 tane yarışa gidiyor. O 10 yarışın içinde e, ...derecelendirmelerdeki e, en iyi güvercin çıkıyor. Yani düşünün e, yarıştığı yerde Belçika'da 60 bin güvercin yarışa başlıyor. 60 bin güvercin evet. arasından şampiyon oluyor. Evet. 60 bin güvercin arasından 10 yarışın ortalama yapılan e, klasman değerleri e, açısından e, şampiyon oluyor kuş. Ve 2 sene üst üste bunu yapıyor. Ve olimpiyatlar oluyor dünya geleninde. Evet. O olimpiyatlarda da şampiyon olması... Nasıl Değerini arttırıyor. Değerini arttırıyor. Peki şimdi en büyük değeri o. Kafamdaki sorulardan bir tanesi. Evet, şimdi buyurun. menzili ne demişti? Bunlar en uzun nereye kaç kilometre gidebiliyor? Yani normal şartlarında Armando denen kuş en uzun 750 kilometre uçtu. 750 kilometre. Ama 1300 kilometreye kadar uçan kuşlar da var. Tamam soru şu. Evet. 750 kilometreyi... Bir kere mi yapıyor dinlene dinlene mi gidiyor? Yani, Ve 750 kilometreye ne kadar zamanda gidiyor? Yani e, 8 saatlik bir zaman diliminde 750 kilometreden yani 18 saat 10 saat arasında durmadan gelebiliyor. Hiç durmadan? Evet. Wow, bir şey soracağım peki bu güvercinler bu şampiyonlar normal güvercin gibi mi yiyorlar yoksa siz ekstra besinler veriyor musunuz? Ekstra besinler veriyoruz. Mesela Bunlar, ne, ne yiyor bu şampiyonlar? Eee... E, Yurt dışından getirdiğimiz özel yapılmış karışımlar var bu e, yem olarak. Aynı zamanda ilaç olarak, ilaç takviyesi olarak aminoasit, e, vitamin, elektrolit... Ne diyorsunuz? body bildingçi gibi bunları besliyorsunuz. Daha iyi besliyoruz, ondan daha Tabii. iyi besliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, <laughs> işte, bu kuşlar 365 gün sabah e, 8.30'da başlayıp akşam 7'ye kadar bu e, kuşların e, bakımıyla ilgilenen bir kişi var. Sadece o tek kişi. E, güvercinlerle uğraşmak. Yani 365 gün bebek gibi bakıyoruz bebek bunlara. Peki Bayram Bey evet. şimdi isimleri var mı? Var. var. Mesela bana sol baştan e, başlayarak galiba şu anki ekrandaki evet. sol başlık. E, Oradan başlayarak bir isimlerini söyler misin? Bu kuşumuz e, Golden Armando ismi. Altın Armando. Altın Babası ar Armando? Armando olduğu için. Ama şampiyon olan o. Şampiyon, şampiyon olan. o. Ortadaki? Armanda o da. Armanda. Evet. Hani Armanda. Babadan e, isimleri şey böyle. Tamam. Öbür baştaki de King Armando. King o da Kral Armando. Kral Armando. Evet. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi Bayram Bey. Bu kuş sizi tanıyor mu? Tanıyor. Nasıl anlıyorsunuz veya nasıl bir iletişiminiz var? Nasıl? Yani eline gelip yenmiyor. Yani e, avucuna geliyor, omuzuna geliyor, Benim mesela gelir. omuzuma gelir mi? Gelmez. Şu gelmez. an size gelmez. Bize gelir ama size gelmez. Kokudan dolayı mı? Kokudan, e, yüz tanımadan, e, histen, geliyor. Çok yeni. Şimdi ben ben Allah muhafaza. Şimdi stüdyomuzda zaman zaman kedi olabiliyor. Benim en yok. Evet, ama uzak tutacağız. Tabii uzak tutacağız. Siz zaten o yüzden onları herhalde özel kafesle getirdim. Ha, onu diyecektim. Evet. Kafes hakikaten altın mı ya? Şaka yaptım ben ama. Şu an gümüş. <laughs> gümüş. <laughs> Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Kendi başarımızı Elazığ'da şampiyon olduk. 930 kilometrede. Adıyaman'da 830'a gene şampiyon olduk. Sivas şampiyonluklarımız var. Toplamda 10 tane maratonda şampiyonluklarımız var. Peki sizin 300'e yakında kupa Var, dağ var. ailesi çok meşhur anladığım kadarıyla evet, bu camiada evet. bunu Türkiye'de yapan çok var mı çok aile var? Var. Hani şu anda e, beslenmeyen il yok hani 81 ilimizde bu posta güvercin yarıştırılıyor. Evet. E, bizim şu anda bu güvercinlerimiz de biz ilk zamanlarda Türkiye'de e, tanınırdık. Şimdi Avrupa ve diğer ülkelerde Dünyada. de bizim güvercinlerimizin şu anda bu kuşların yavları da e, şu anda Çin, Tayvan, Singapur Amerika, Almanya, Belçika, Tayvan yani şu anda da dünyanın her bir yerine bu kuşun yavrularını da satıyoruz şu anda. Yani bayağı meşhursunuz anladığım kadarıyla. Şu anda Zaten... Avrupa'da da tanınıyoruz. tanınıyorsunuz biliyoruz. Dünyanın Peki şimdi her yerinde. Bir, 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 bir efsane midir size sorayım? Hani derler ki güvercinler için dünyanın e. en sadık hayvanıdır. Evet. yani kendi eşinden başka hiçbir eşiyle birlikte olmaz derler. Bu mesela onların eşleştirilmesinde bir zorluk yaratmaz mı? Yaratmıyor mu? Yok öyle bir e, başka bir güvercinle de eşleşebiliyorlar. Hani öyle mi? Ayrılmazsa mı? Yani ayrılırsa. bir güvercin değillerse değil mi? Evet, siz ayırmazsanız, var. siz ayırıp başka bir kafeslerde başka bir güvercinlerle eşleştirmezseniz o e, ömrü billah kendi güver eşiyle devam eder yani. Şimdi bir kere e, hani tam kelimesi kelimesi evet. altın değerinde bu kuşlar evet. tam anlamıyla siz bunları nasıl muhafaza ediyorsunuz? Sadece kendi evinizde bir bölmede mi, bir yerde mi? Bunlar nerede yaşıyor normal şartlarda? Bunların e, 200 metrekare alanda güvenlik sistemleri şey altında. Eğer <laughs> her birinin de ayrı ayrı çiftler şeklinde. Yani çünkü biz bunları yurt dışına da sattığımız için DNA testi yapıyorlar bu güvercinlerle alakalı. Öyle mi? Tabi. Hani bunları sattığımız zaman e, hani bu güvercinle bu güvercinin yavrusu dediğimiz ayaklarında markaları vardı, Bizim TC kimlik numaraları gibi. Bunlar eşleştirilinde biz onların şeyi vardır soy ağacı vardır soy ağacından yazarız ve onlardan DNA testi yapılır. O güvercinlerin gerçek çünkü çok değerli oldukları için evet. gerçekten de o doğalan kişi bu DNA testini görmesi lazım ki o kuşa o değeri Kim versin. Gibi. Tabii. Peki yaz kış fark ediyor mu? Mesela yaptıkları uzun menzilli uçuşlar o 700-800 kilometreleri yazın daha kolay yapıyordur herhalde değil mi? Öyle Zaten Mayıs ayı ile Ağustos ayı arasında bu yarışlar genelde yapılıyor. Ee, daha çok hani sıcak olmadan Ağustos ayında falan hani mayıs ayında başlanıyor. En iyi ya yarışlıkları dereceler 25 derece ile 30 derece arasında oluyor. Benim anladığım kadarıyla Belçika'da büyük şampiyonluklar yaptınız. Evet, evet. Peki sizin hedefiniz ne şimdi mesela dünyada şu an atıyorum Amerika'da evet. veya Güney Amerika'da falan ilgisi olan böyle yarışmalara Hı -hı. oraya mı hedefliyorsunuz? Bundan sonraki hedefiniz ne? Bu yani koşullarda? şimdi biz bu güvercinlerle yurt dışında da e, şu anda güvercinlerimizin yavruları yarışıyor. Biz de e, yurt dışında ee, bir kümes kurup Avrupa'da yarışmak ve 1 milyon 252 bin euroya satılan kuşlar gibi kuşların eğitmenin eğitmek istiyoruz şu anda. Ve şu anda Afrika'da da milyon euro, dolarlık yarışa kuşumuz yarışıyor şu an. O Çok güzel. Evet. Evet. Peki biz Alptağ ailesine Bayram, Alptağ ve Fatih Alptağ'a çok teşekkür ederiz. Şampiyon kuşlarımızın da başarılarının devamını diliyoruz. Biz ilk defa şahit olduk. <laughs> milyon euroluk kuşlar ve onların çocukları, yavruları evet. burada. Evet. Onlar da 250'şer bin liralık değil ile dikkat çekti. Evde iki tane daha var. Toplam beş tane yavruları var. Peki yolları <laughs> açık olsun, menzilleri uzun olsun. Amin inşallah. inşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Saygılar.